Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda erişte yapıyoruz. Öncelikle yumurtaları kırmakla başlıyoruz erişte hamurumuz için. Yapacağımız bezelerin sayısı kadar e, yumurta kırma işlemini ayarlayalım. yirmi adet yumurtayı kırıyoruz. Toplamda e, kırk beze yapacak. üç buçuk yemek kaşığı tuz koyuyoruz. Kırdığımız kabın ölçüsünde üç üç buçuk su koyacağız. Dilerseniz yarısı su, yarısı süt de kullanabilirsiniz. Suyu koyduktan sonra şimdi unu ilave ediyoruz. Güzelce yoğurmaya başlıyoruz. Aynı ölçtüğümüz kabımızla üç kap un ilave ettik ve yoğuruyoruz. iki ölçü daha ilave ediyoruz. Toplamda aynı ölçümüzle beş kap un ilave ettik. Yani hamurumuz katı bir hamur olacak. Mantı hamuru gibi kulak memesi yumuşaklığından katı hali olmuş olacak. Özleşene kadar güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Bezeledik. Şimdi açmaya geldi sıra.
Hamurumuzu biraz kalın açıyoruz. Hafif kuruduktan sonra ters çeviriyorum. Tersini de çevirdim. Çok kurutmadan hafif kuruduktan sonra keselim istiyorum. Toplam yirmi altı bezeden hamurumuz oldu. Kesme anında camları kapatalım ki fazla kurumasın. Üst üste dörder tane alıyoruz. Kesmeye başlıyoruz. Dörderli veya beşerli üst üste koyduktan sonra kesmeye, yani bu şekilde önce dilimliyoruz, sonra kesmeye başlıyoruz. Sonra hepsini temiz bir örtüye seriyoruz. Üzerine döküp kurutmaya bırakıyoruz. Sağlıkla, sıhhatle, bereketle tüketmek dileğiyle şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna, kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Şimdilik hoşça kalın.